Diyecektim. Aralarda ana akım olmayınca hem kendime ayıracak vaktim hem de böyle özel güzel gecelere katılma vaktim oldu aslında. O yüzden hem tatil yaptım, hem iyi işler okudum, hem iyi işlerin içinde olduğumu düşünüyorum. Bakalım bunun geri dönüşleri de yani sinema filmi olduğu için bunlar daha sonra yine sizler beni karşılarsınız umarım. Güzel güzel karşılığını görürüz diye düşünüyorum.
Bu sene sinema filmi ama televizyonda ana akımda da olacak mısınız bu sene için en azından?
Bu sene bence tam olarak yani takvimsel olarak kaçtığını düşünüyorum. Ama Eylül itibariyle olabilme ihtimalimiz çok yüksek. Gelen işleri değerlendiriyoruz. Çok da güzel işler var. Takip ettiğim işler de var. Zaten haberim olsun diye izliyorum hepsini. Hepsi çok güzeller ama hem biraz dinlenmek istedim hem böyle bir kadın hikayesi peşindeydim. Bir geldi, ertelendi, bir şeyler oldu derken film çekme fırsatına eriştim aslında. Eylül itibariyle bakalım. Çok istiyorum. Belki olmaz dijital olur. Belki olmaz Ocak olur. Emin değilim ama bakalım. Böyle geceler birazcık da yol haritamızı hem böyle değiştiriyor gibi oluyor. Hem de biraz ana akımı özlemek de istiyorum. <laughs> Seyirciler de özlesin istiyorum.
Özlediniz mi? Seyirciler çok özledi aslında baktığımız zaman. Özellikle bunu da yorumlardan soracaktım.
Evet, yorumları görüyorum. Evet.
Yorumları okur musunuz, takip eder misiniz?
Tabii ki yani net bir şekilde kati surette hiçbirini okumuyorum demiyorum ama çok fazla vakit geçirmediğimi söyleyebilirim ama tabii ki haberim olsun. Neler düşünüyor insanlar, değişiklik istiyorlar mı, hakkımdaki fikirleri neler tabii ki önemsiyorum. Kötü olanlar da var, iyi olanlar da var. Artık hepimizin başına geliyor. Bunları tekrar tekrar konuşmanın da bir manası yok. Olsun diyorum.
Kırmızı elbisenin